Merhaba, ben Evrim. Meclisten hepinize kucak dolusu selamlar. Bugün size çok kritik bir konudan bahsetmek istiyorum. Bir iktidarın değil, aslında bir zihniyetin topluma en tehlikeli silahıyla ilgili. Siyasi sinizm tuzağı. AK Parti iktidarı aslında sadece kağıttan bir kaplan. Bakın, dışarıdan bakınca güçlü, korkutucu, yenilmez gibi görünüyor. Ama içi bomboş. Çünkü devletin gücünü kendi gücüymüş gibi gösteriyor. Ve onu ayakta tutan şey aslında kudreti asla değil. Değişim umudunu yok etme mahareti. Bakın, bunun adı siyasi sinizm. Bu sinizm toplumun zihnine şu cümleyi kazımak istiyor arkadaşlar. Partilerde, siyasetçilerde aynı, hiçbirinin farkı yok. E madem öyle, en azından denediğimiz AK Parti'de devam edelim diyorlar. İşte zehir tam da burada başlıyor. Bir düşünce değil bu, bir virüs bu. İyiliğe, değişime, siyasete olan inancı öldüren bir virüsten bahsediyoruz. İnsanlar herkes kötü, bu toplum düzelmez demeye başlıyor bir noktadan sonra. Ve işte tam o anda AK Parti kazanıyor. Bu zehirle halkı şu düşünceye mahkum ediyorlar. C H P de gelse aynı olacak, bu düzende asla ve kata değişmeyecek. Ama sonra ne oldu? C H P belediyeleri kazandı otuz bir Mart'ta. Çok başarılı işler gerçekleştirdi. İşte o an paniklediler. Çünkü sözde dosyalarla, sahte tanıklarla saldırıya geçtiler o anda. Yargıyı tiyatro sahnesine çevirdiler arkadaşlar. Amaç belliydi. C H P'ye çamur at, halkın umudunu karart. Bu taktik yeni de değil. Tüm otoriter rejimler aynısını yaparlar. Çünkü şunu bilirler, umut siyasal mücadelenin yakıtıdır. İşte o yakıtı kesmek için sinizmi pompalarlar. Korku, öfke, alay, bezginlik ve boşvercilik. Ve toplum bir süre sonra ne yapar biliyor musunuz? Teslim olur. Ama dostlarım, bu ülke teslim olmadı ve de olmayacak kesinlikle. Halen binlerce onurlu insan var bu ülkede. Siyasetçiler, hukukçular, akademisyenler, işçiler, üreticiler, öğrenciler. Her yerde, her mahallede iyiliği ayakta tutan milyonlar var bu ülkede. Ve daha da önemlisi, bu ülkenin koskoca bir gençliği var. Cesur, enerjik ve değişime inanan bir kuşaktan bahsediyoruz. AK Parti'nin elinde bugün sadece ne var? Gösteriş var, algı yönetimi var ve boş bir imaj var. Ve biz e, en azından elimizde ise çok daha güçlü bir şey olduğunu düşünüyorum. Umut, inanç, çalışkanlık ve dürüstlük var. Umut hayal değil, eylemdir. Yarını değiştirme iradesidir. İşte bu yüzden sinizm tuzağına düşmeyelim. Al birini, vur ötekine demeyelim. Bu düzen asla değişmez demeyelim. Çünkü hepsi aynı değil. İyi insanların sayısı çok daha fazla ve her şey kötüye gitse de biz mücadele edeceğiz ve bir gün başaracağız. Kağıttan kaplanların devrini hep birlikte kapatacağız ve iyiliğin çağını da yine hep birlikte başlatacağız.